Herkese merhabalar, Ev Yemekleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı ve de lezzetli bir turşu tarifim var. Hemen yapımına geçiyorum. Patlıcanlarımızı yıkıyoruz. Ardından sap kısmından birazcık kesiyoruz ve videoda göstermiş olduğum gibi uç yapraklarını bıçakla keserek çıkartıyoruz. Arkadaşlar bu tarif için ben minik patlıcanlar kullandım. Sizler de minik patlıcan kullanırsanız daha iyi olur. Patlıcanların uç yapraklarını kesmeyi tamamladıktan sonra patlıcanlarımıza kesikler atıyoruz. Patlıcan seçerken de patlıcanı elinize aldığınızda hafif bastırın ve baş parmağınız içine birazcık çöküyorsa o patlıcan güzeldir. O patlıcanı alabilirsiniz. Genişçe bir tencereye suyumuzu ilave ediyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra 1,5 çay kaşığı tuzumuzu ilave ederek kaynayan suyun içine patlıcanlarımızı koyuyoruz. Arkadaşlar bu aşama önemli. Patlıcanları kaynar suyun içinde pişirirken sürekli olarak karıştırıyoruz ki patlıcanların her yeri aynı oranda pişsin. Patlıcanları da çok fazla pişirmiyoruz. Şu şekilde kontrol edebilirsiniz. Patlıcanın üzerine parmağınızla bastırdığınızda birazcık içine çöküyorsa patlıcanlarınız pişmiş demektir. Ben ortalama 10 dakika pişirdim. Sizler de bu zaman değişebilir. Lütfen kontrollü pişirin. Evet, görmüş olduğunuz gibi patlıcanlarımızın rengi değişti ve baş parmağımızla birazcık bastırıyoruz ve videoda da görmüş olduğunuz gibi içine birazcık çöküyor ve patlıcanlarımız pişti. Pişen patlıcanlarımızı soğuk suyun içine alıyoruz. Arkadaşlar tekrar etmek istiyorum. Patlıcanları kaynar suyun içine çok fazla bekletirseniz turşu yaptıktan sonra patlıcanlarınızda erime olabilir. Patlıcanlarımızı kaynar suyun içinden aldıktan sonra soğuk suyun içine bırakıyoruz. Ardından bu şekilde 1-2 dakika bekletiyoruz ve bir süzgecin üzerine alıyoruz. Patlıcanların üzerine bir tabak, ardından üzerine bir ağırlık koyarak bu şekilde bir gün boyunca bekletiyoruz ki acı suyu iyice çıksın. Evet, bir günün sonunda görmüş olduğunuz gibi patlıcanların acı ve siyah suyu çıktı. Patlıcanlarımızı bir kenara alıyoruz ve iç malzemesini hazırlamaya geçiyoruz. Sebzeleri doğrarken de ilk önce lahanayı doğramanız gerekiyor. Çünkü tuzlayıp bir kenarda bekletmemiz için lahanalarımızı göstermiş olduğum gibi ince bir şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Kesmiş olduğumuz lahanaların üzerine bir çay kaşığı tuz ilave ediyoruz ve yumuşaması için elimizde videoda göstermiş olduğum gibi ovalıyoruz. Lahanalara bu işlemi yaparken de çok fazla ovalayıp lahanaları iyice öldürmeyin. 1-2 dakika ovalamanız yeterli olacaktır. Ve lahanalarımızı bir kenara alıyoruz ve diğer sebzelerimizi doğramaya geçiyoruz. Yıkamış olduğumuz kornişon salatalıklarımızı videoda göstermiş olduğum gibi küçük olacak şekilde doğruyoruz.
Bu tarif için kullanacağınız kornişon salatalıkları büyük seçebilirsiniz. Zaten küçük doğrayacağımız için büyük seçmenizde hiçbir sakınca yok arkadaşlar. Arkadaşlar tarifte kullanmış olduğum malzeme listesini ve püf noktalarını her zamanki gibi açıklama bölümüne eklerim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ayrıca tarifle ilgili sorularınız olursa da yorum kısmına yazarsanız ben de görerek cevaplamaya çalışırım. Salatalıklarımızı doğramayı tamamladıktan sonra biberlerimizi de videoda göstermiş olduğum gibi küçük olacak şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Ben bu tarifte acı biber kullandım. Sizler isterseniz tatlı veya acı olarak da kullanabilirsiniz. Fakat acı olarak hazırladığınızda daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Biberlerimizi de doğramayı tamamladıktan sonra yıkayarak kabuklarını soymuş olduğumuz havuçlarımızı da yine salatalıklar gibi aynı boyutta küçük olacak şekilde doğruyoruz. Arkadaşlar isterseniz havucu rendeleyebilirsiniz. Fakat ben tüm sebzeleri aynı boyutta ve aynı şekilde olmasını istediğim için hepsini küçük olacak şekilde doğradım. Tarifle ilgili sorularınız olursa da yorum kısmına eklerseniz ben de görerek cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Havucumuzu da doğramayı tamamladıktan sonra yıkayarak tohum kısmını çıkartmış olduğumuz kapya biberlerimizi de yine aynı büyüklükte olacak şekilde doğruyoruz. Arkadaşlar bu videoların devamlılığı için sizin yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olursanız, yorum ve beğeni yaparak da destek verirseniz çok sevinirim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Tüm sebzelerimizi doğramayı tamamladık. Arkadaşlar ben sarımsak ve maydanoz doğradığım kısmı göstermedim. Mutlaka turşumuzda sarımsak ve maydanoz da ilave ediyoruz. Sarımsakları elinizde çok küçük olacak şekilde doğramanız yeterli. Sarımsağı biraz az geldi gibi geldi bana ve ben de biraz daha sarımsak ilave ettim. Tüm malzemeyi iyice karıştırdıktan sonra artık turşumuzun diğer aşamasına geçebiliriz. Suyu iyice süzülen patlıcanımızı elimizle birazcık açıyoruz. Ardından elimizle her yerini tuzluyoruz. Kullanacağınız tuz mutlaka kaya tuzu olmalı arkadaşlar. Bu önemli. Lütfen kaya tuzu kullanın ki turşunuz erimesin. Patlıcanın her yerini tuzlamayı tamamladıktan sonra içine hazırlamış olduğumuz sebzelerimizi dolduruyoruz. Arkadaşlar ben hem biber hem de patlıcan yaptım. Sizler isterseniz sadece patlıcan veya biber olarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Şöyle sizlere patlıcanın içinde göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi içi çok fazla kararmadı. Ve diğer patlıcanlarımızı da göstermiş olduğum gibi içini birazcık tuzlayarak ve içine hazırlamış olduğumuz sebzeleri koyarak tamamlıyoruz. Patlıcanların içine sebzeleri koyarken de iyice elinizle bastırarak iyice doldurmalısınız arkadaşlar. Tüm patlıcanlarımızı doldurmayı bu şekilde tamamlıyoruz.
Aynı iç harçla biber turşusu da hazırlayabilirsiniz. Dolmalık biberlerimizi yıkayarak tohum kısımlarını çıkarttıktan sonra altından ve kenarlarından birazcık kürdanla delikler açıyoruz. Ve sonrasında patlıcanlarda yapmış olduğumuz gibi parmağımızı tuza batırıyoruz ve içini iyice tuzluyoruz. Ardından hazırlamış olduğumuz sebzelerimizi içine iyice bastırarak dolduruyoruz. Ben aynı sebzeyle hem patlıcan hem de biber dolması hazırladım. Sizler isterseniz sadece patlıcan veya biber olacak şekilde de hazırlayabilirsiniz. Biberlerin hepsini de göstermiş olduğum gibi doldurarak tamamlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi patlıcanlarımızı ve biberlerimizi hazırladık. Artık diğer aşamasına geçebiliriz. Patlıcanın içine koymuş olduğumuz iç harç dökülmemesi için iple iyice sıktırarak bağlıyoruz. Arkadaşlar bu işlemi isterseniz kereviz sapıyla veya maydanoz sapıyla da yapabilirsiniz. Arkadaşlar patlıcan turşusunun içine aslında kereviz atılırsa daha da lezzetli oluyor. Fakat ben eklemedim. Sizler ekleyecekseniz onu da öbür malzemeler gibi ince doğrayarak iç harcınızı ekleyebilirsiniz. Tüm patlıcanlarımızı göstermiş olduğum gibi iple bağlayarak tamamlıyoruz. Tekrar etmek istiyorum. İsterseniz kereviz sapıyla veya maydanoz sapıyla da bağlayabilirsiniz arkadaşlar. 1 kiloluk kavanozun içine öncelikle 7-8 tane çiğ nohut, ardından 3-4 tane sarımsak ilave ediyoruz. Ve hazırlamış olduğumuz turşularımızı düzgün bir şekilde kavanozumuza koyuyoruz. Arkadaşlar birazdan vereceğim ölçüler 1 kiloluk kavanozlar içindir. Lütfen buraya dikkat edin. Patlıcanlarımızı kavanoza koymayı tamamladıktan sonra biberlerimizi de göstermiş olduğum gibi düzgün bir şekilde kavanozumuza yerleştiriyoruz. İç harcın çıkmaması için mutlaka biberleri düzgün bir şekilde koymaya özen gösterin. Ve kavanozlarımıza koymayı tamamladıktan sonra üzerlerine 1 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 tane küp şeker, 2-3 tane limon tuzu, 1 çay bardağı sirke ve üzerine su ilave ederek kavanozun kapaklarını sıkıca kapatıyoruz. Ardından güneş görmeyen karanlık ve serin bir yerde muhafaza ediyoruz. Kullanacağınız su da çeşme suyu olmasın arkadaşlar. Hazır su kullanırsanız turşunuz daha da güzel olur. Suyunu ilave edip kapaklarını sıkıca kapattıktan sonra birazcık kavanozu sallayın ki tuz her yerine ulaşsın. Turşuyu da 2 hafta sonra tüketmeye başlayabilirsiniz. Bugün sizlere farklı hem patlıcan hem de biber turşusu tarifi verdim. Mutlaka denemelisiniz diyorum ve böylece bir tarifimi daha sonlandırıyorum. Lütfen videomu izledikten sonra kanalıma abone değilseniz abone olursanız, yorum ve beğeni yaparak da destek verirseniz çok sevinirim. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.